Casper Nirvana serisinin yeni modeli olan S500'ü daha önceden bizlere tanıtmıştı. Bugün ben de sizlere Casper S500 modelini yakından tanıtacağım.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call
Casper Nirvana S500 i7 10. nesil bir işlemcisiyle karşımıza çıkıyor. 16 GB'lık RAM ve 250 GB'lık M.2 SSD ile birlikte bizlere güzel bir performans sağlıyor. Casper Nirvana S500'ün tasarımına baktığımız zaman gayet şık bir tasarıma sahip olduğunu görebiliyoruz. İnceden hafif hafif kalına giderek güzel bir tasarıma sahip ve daha sonrasında şık bir metalle kaplanmış, gri renk ve siyah renkleri kullanılmış. Bilgisayarımızın ekranında siyah renk, ön tarafında ve çizgi taraflarında, arka tarafı komple gri bir şekilde, daha sonrasında da Casper yazısı siyah bir şekilde karşımıza çıkıyor. Yanlarına baktığımız zaman daha öncesinden bildiğiniz üzere son çıkan laptoplarda internet girişi bulunmamakta. Fakat Casper Nirvana S500 serisi daha çok iş yerlerinde, evlerde, home office tarzı çalışılan yerlerde de internet kablosunun bulunmasından dolayı internet kablosuyla da rahatlıkla giriş yapabiliyoruz. Daha sonra yanlarına baktığımız zaman bir adet tabii ki şarj girişi, HDMI girişi, daha sonra dediğim gibi internet kablosunun girişi, mikrofon hoparlör girişi ve üzerinde bir adet Type-C girişi bulunmakta. Eski adet bilgisayarlara baktığımız zaman USB bulunmakta, fakat yeni bilgisayarlara geçtiğimiz zaman bundan sonra USB yerine Type-C girişi de göz önünde bulundurulacak. Bildiğiniz üzere laptoplar her yere götürebilmek için evimizden okulumuza, okulumuzdan iş yerimize her yere taşıyabiliyoruz ve bu yüzden bilgisayarın ağırlığı da gerçekten çok önemli. Ve bu bilgisayarın ağırlığı en alt seviyeye çekilmiş durumda ve 1 kilo 900 gram gibi bir ağırlığa sahip. Yani gün boyu sırtınızda bir çantada veya elinizde bir bilgisayar çantasında taşısanız bile herhangi bir şekilde ağrıma yapmayacaktır. Çünkü ben bir gün boyunca evimden çıkıp okuluma gittim, okulumdan çıkıp da evime geldim. Herhangi bir şekilde böyle bir bel ağrısına rastlamadım.
Bilgisayarımızın bataryası da bildiğiniz üzere çok önemli. Dediğim gibi laptoplar evden iş yerine, iş yerinden okula, okuldan kütüphaneye, farklı yerlere götürebilmek için de aslında. Ve bilgisayarımızın bataryası tam yani %100 şarjdayken 10 saat gibi bir süre zarfında bizlere performans sağlıyor. Ve bu zamanda da bildiğiniz üzere şarj çok önemli bir durum. Yani şarjımız bittiği an önemli bir işimiz varsa o işimiz yarıda kalabilir ve bataryası da gerçekten çok güçlü bir performans sağlıyor. Ekran boyutuna baktığımız zaman bilgisayarımızın 15.6 inç bir ekran modülünü görebiliyoruz. Daha sonrasında çözünürlüğüne geldiğimiz zaman ise 1920'ye 1080p çözünürlüğe sahip olduğunu söyleyebilirim. Şimdi baktığımız zaman bir oyuncu laptopuyla aslında birebir eşdeğer. Neden derseniz çünkü i7 ve 10. nesil bir işlemciye sahip. Daha doğrusu bu bilgisayarı Casper bizlere aslında biraz daha işlerde, yani aslında iş yerlerinde kullanabilmemiz için üretmiş olsa da biz bunu GTA 5'in en yüksek yani Ultra HD çözünürlüğünde 60 FPS'te gayet rahat bir sonuç alabiliyoruz. Bilgisayarımızda herhangi bir RGB renk bulunmamakta. Fakat bilgisayarımızın tasarımına baktığımız zaman bilgisayarımızın oyuncu laptopuna da benzediğini söyleyebilirim. RGB renklerin olması tabii ki bir oyuncuya ayrı bir zevk ve hava katar. Fakat bu bilgisayarda gayet şık bir tasarıma sahip olduğu için oyuncu laptopu gibi karşımıza çıkıyor. Şimdi daha çok aslında bizim kanalımız oyun kanalı olduğu için bu bilgisayarımın size oyuncular için tavsiye edilir mi? Biraz da ondan bahsedeyim. Tabii ki normal olarak hani işinizde daha sonra home office yani evinizde iş olarak kullanacaksanız tabii ki kullanılabilir. Fakat bizim kanalımız bir oyun kanalı olduğu için bu bilgisayar oyun oynarken işimize yarar mı? Biraz daha bunlardan bahsedeyim ben sizlere. Dediğim gibi GTA 5 oyununu 60 FPS'te, tabii ki Ultra HD 60 FPS'te oynayabiliyoruz. Bunun yanı sıra bildiğimiz üzere PUBG ve PUBG Mobile, daha doğrusu PUBG, PUBG Mobile ve PUBG Lite oyunlarını da 70 ve 80 FPS arasında Ultra HD özelliğinde oynayabiliyoruz. Yani aslında baktığımız zaman şu anki fiyatı 8000 TL olmasına rağmen hem oyun oynarken hem işimizde de kullanabiliriz. Bilgisayarımızın Bluetooth girişi 2.0 girişine sahip, Wi-Fi modülünü destekliyor ve ekran paylaşımı rahatlıkla yapabiliyoruz. Bildiğiniz üzere laptopları aldıktan sonra biraz da olsa bir yavaşlama gibi bir şeyler oluyor. Donma, yavaşlama, kasma gibi bir sorunlar çıkıyor. Fakat bir aylık bir cihaz olduğu için ve gayet içindeki işlemci, RAM, SSD de desteklediği için gayet güzel bir laptop diyebilirim. Video oyun kanalı olarak uzun bir süre zarfından sonra tekrardan karşınızda bulundum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra sizlere videolar paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.